Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Orhun'a özrünü kabul ettiğini söyledi. Hira Orhun'un acı çekmesine dayanamadı. Raşit yaralandı ve Meryem annesinin suçunu üstlenmek isteyecek. Kenan bir kez daha Meryem'i kaybetmek istemeyecek. Diğer tarafta ise Orhun Hira'nın nasıl sitem ettiğini hatırlayacak. Hira, Orhun'un gölgesinde herkesin güvende olduğunu ama Orhun'un gölgesine bir tek Hira'nın sığmadığını söylemişti. Orhun Hira'nın yaralarını sarmak ve Hira'nın güvenini yeniden kazanmak isteyecek. Afife Orhun'un üzerindeki kontrolünü kaybediyor. Perihan ve Eda bulduğu her fırsatta Afife'yi Hira'ya karşı kışkırtacak. Hira çok fazla acı çekti ve hala Hira toparlanamadı. Orhun Afife'yi ve süpürgesiz cadıları konaktan göndermeli. Orhun, Ali ve Hira ile birlikte mutlu bir hayat kurmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Hira, Ali için adeta mutluluk oyunu oynuyor. Bir yandan da Hira Orhun'dan kaçıyor ve Hira Orhun ile yalnız kalmak istemiyor. Hira gerektiğinde kendisini Eda'ya karşı çok da güzel koruyor. Ama Hira Afife'ye cevap vermiyor ve Afife'nin acı çeken bir anne olduğunu düşünüyor. Aslında Hira Afife konusunda gerçekten çok yanılıyor. Afife eğer çocuklarını seven bir anne olsaydı Nihan'ı aileden ayırmaz ve Orhun'u da babasız büyümesine izin vermezdi. Hira artık saf olmayı bırakmalı, hem cadıların hem de Afife'nin gerçek yüzünü görmeli. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.